Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, öbür hesabımdayım arkadaşlar. Bunu söylememe gerek yok, artık anladınız. Evet, hemen kimi seçelim? Colt seçelim.
Nice headshot. Pretty for pain.
Savaş topu oynayalım. Ağzımızı verelim. Yeneriz bunları.
Time for trouble.
Rahat. Rahatım. Vur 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 vur. Şöyle kıralım ha.
Bullet storm.
Tamam, kırmak güzel. Vur oğlum bak.
Nice headshot. I'm too pretty. Brawn and beauty. Not the face. I'm too pretty.
Ya birini bile öldüremedim mi? O kadar şey yapayım ya. İşte bu be.
Too pretty for pain.
Adama bak. Yasin hadi ya. Yasin bir şey yapamam.
No way.
Bana. Sen bana nasıl?
Ow.
Sen.
Number one.
Yasin canım canım vur Yasin.
I love my mommy.
Yasin Yasin. Süper abi. Abi süperdin ya. Ya sen kimsin Yasin ya?
Brawn and beauty.
Şansıma bak, Türk geldi. Türk de oynayamıyor kardeşim, bu ne ya? Ya sen de bir git.
That hurts.
Oğlum maç niye böyle oldu? Al bakayım. Allah ne? Lan Yasin, lan Yasin.
Ah!
Ben de kullanamadım ultiyi ya. Bunu patlattım.
Time for trouble.
Aferin Yasin, aferin, devam et böyle Yasin çok güzel oynuyor ya.
Not the face.
Sert bir yer. Gel gel. Sen de aa aa adına aa koymuş, nasıl salak mısın nesin?
Hey, watch it. Bullet storm.
Ya vurdum aa aa gol.
I'm too good. Brawn and beauty.
Hemen şunu alalım ve kime verelim? Şunu verelim. Hep iki iki olsun. Eşitliği sağlayalım. Kutu açtım ya. Bir de oyuncu versen şaşarım. O ne?
Lead guitar for the win!
Ben bunu güçlendireyim diye verdik. Bir iki tane kutu açak dedim. Üç tane adama güçlendirme geldi. Hemen dur, koltuğumuzu değiştiriyoruz. Koltuğu bul alalım.
You wanna brawl?
Bulla da tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar.
Yo, I'm in charge.
Evet. Gel.
Kaçalım şöyle. Süper El Primo geliyorum. İki dakikacık bekle, canım da olsun be kardeşim. Şöyle bir canımı doldurayım. Gel El Primo, neredeydin? Gel sen de değil mi? Hiç merak etme kardeşim, zaten ben ne alacağım? Canım benim, ikiniz de geliyorum. Bekle beni sen. Ne artistik taslıyorsun kardeşim, gel. Yürü, gel, gel. Tamam gel. Neredesin kardeşim sen Poco kardeşim? Poco, Poco kardeşim. Annen çağırıyor. Evet, on kupa da aldık. Hemen şöyle çıkış diyeyim.
Yo, I'm in charge.
Arkadaşlar son savaş topumuza da girelim. Bu da son bulla girelim. Bul değiştirmeyelim. Bul güzel. Son savaş topumuzu oynayalım. Hadi savaş.
Don't mess with the bull.
Hemen bitsin arkadaşlar. Hemen bitirelim ya. Olmasın. Hı. Hadi saldıracaksın saldırak hadi ya. Hadi vurun hadi. Hadi kralsınız. Hadi Alper'im. Al.
You wanna brawl?
Kardeşim onu da bitirek dedik iyi ki. Gel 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 gel. Sen hiçbir şey yapma. Sen dur ya. Sen niye oyuna geldin kardeşim? Oyun keşke gelmesen.
Don't mess with me. Not funny.
Aa. Aa, çok şey yaptın gerçekten. Aklım almıyor. Ne şaka yaptın sen.
Not funny. And stay down.
Hadi. Hadi artık ultin de mi yok? Yeter ya. Vallahi billahi ya. Of. İşte bu. Kardeşim ben deminden beri bunu istiyorum ya.
Yo, I'm in charge.
Ultim ultim de olmaz. Yeter şu. Ha. Benim ultim oldu. Ha. Kullan kullan. Yapma. Gol yeme, gol yeme. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Şu El Primo maçı bildiğiniz oynamıyor ya.
Don't mess with the bull. Charge!
Ne oluyor arkadaş, ben nasıl ölüyorum ya? Of, oynayamıyorum bak şimdi ya. Abi ya bana neden böyle insanlar veriyorsunuz ya? İkisi de birbirinden oynamayı bilmiyorlar ya.
Yo, I'm in charge.
Ben seninle oynar mıyım? Arkadaşlar beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bay bay.